Yeryüzünde acıyanların deliliklerinden daha büyük delilik görülmüş müdür? Yeryüzünde acıyanların deliliklerinden daha fazla acı getirmiş bir şey vardır. O sevenlere, lakin acımasının üstüne çıkamayanlara çok yazık. Bir zaman şeytan bana şöyle dedi. Tanrıların da kendi cehennemleri vardır. İşte bu insanoğluna olan sevgisidir. Onun şöyle dediğini de duydum. Tanrı öldü. İnsanoğluna acıdığı için. Zerdüşt. Acıyanlar üzerine bal sunusu. Çok zaman geçmişti Zerdüşt'ün gönlü üzerinden. Lakin o bunu umursamadı. Saçları ağarmıştı. Bir gün sessiz sessiz mağarasının önündeki taşa oturdu. Uzaklara bakıyordu. Oradan deniz ve dolambaçlı uçurumlar görünür. Onun hayvanları düşünceli düşünceli etrafında dolaştılar. Sonunda geldiler. Karşısına oturdular. Ey Zerdüşt dediler. Mutluluğuna mı bakıyorsun yoksa? Zerdüşt onlara mutluluk da ne dedi. Uzun zamandır mutluluk için uğraşmıyorum. Eserim için uğraşıyorum. Ey Zerdüşt dediler hayvanları bir daha. Etinde iyi pek çok şey olan biri gibi söylüyorsun bunu. Sen mutluluğun maviliğinde yatmıyor musun? Zerdüşt gülümsedi ve şöyle yanıtladı. Ne güzel benzetme buldunuz dedi. Ama ağırdır benim mutluluğum, benzemez akan suların dalgasına, zorlar beni, yapışıp kalan kaynamış katran gibidir. Hayvanları dalgın dalgın onun etrafında gezindiler. Sonra karşısında durdular. Hayvanlar, ey Zerdüşt dediler. Bu yüzden mi saçların ağarmış, lepiska gibi görünse de sen daima sararır, kararırsın. Bak, katranın içinde oturuyorsun. Zerdüşt yine gülümseyerek, ne diyorsunuz hayvanlarım? Katrandan söz ederek ağzımı bozdum. Başıma gelen olgun her meyvenin başına gelendir. Kanımı koyultan, gönlümü durgunlaştıran damarlarımdaki baldır. Ey Zerdüşt, doğrudur dedi hayvanları. Arzulamaz mısın yüce bir dağa çıkmayı? Hava berrak, dünya bugün her zamankinden daha duru görülür. Zerdüşt, hakkınız var hayvanlarım dedi. Bana göre bir teklif bu. Yüce bir dağa çıkacağım bugün. Lakin bana bal hazırlayın orada. Beyaz, iyi, serin buz gibi. Altın petek balı. Bilin ki yukarılarda bal sunacağım. Lakin Zerdüşt dağa çıktığında yanındaki hayvanları geri yolladı. Aniden yalnız kaldığını hissetti. Sonra güldü. Etrafına bakınarak şöyle söyledi. Bal sunacağımdan söz etmem kurnazlıktı. Lakin faydalı bir kurnazlık.
Yalnızın mağarası, yalnızın evcil hayvanları arasında önünde konuştuğundan daha özgürce konuşurum bu dağ başında. Sunu dediğim de ne? Bana verdiklerini boşa harcarım. Buna nasıl sunu derim? Bal isterken ben somurtuk ayıların, yabani, asık suratlı, yırtıcı kuşların bile iştahımı kabartan yemler, tatlı şuruplar istemiştim yalnızca. Bu yemler tam avcıların, balıkçıların sevdiği yemler. Çünkü dünya hayvanlarla dolu karanlık bir ormansa da, eğlence yeri ise de daha çok böyle düşünmeyi tercih ederim. Dipsiz, zengin bir deniz gibi görünür bana. Rengarenk balıklar ve yengeçlerle dolu bir deniz. Öyle ki imrenir tanrılar bile. Balıkçı olur ve ağ atarlar burada. Büyüklü küçüklü şeylerden yana o kadar doludur dünya. İnsan dünyası, insan denizi hele. Ona atarım altın oltamı, açıl derim. Ey insan uçurumu açıl. Sen açıl ki balıkların pırıltılı yengeçlerini bana atasın. Bugün en yabani insan balığım, en iyi yemimle çağıracağım kendime. Gün doğumu, gün ortası, gün batısı arasında her yere mutluluğu kendisine atacağım. Bakalım insan denen balık mutluluğuma sarılmayı öğrenecek mi? Gizli sivri çengellerimi ısırıp benim yanıma çıkmak zorunda kalıncaya kadar uçurumun dibinin en renkli yaratıkları insan balıkçılarının en hınzırına yükselmek zorunda kalıncaya kadar. Kendimi bildim bileli böyleyimdir ben. Çekerim yukarı çekerim, kendime çekerim, kaldırırım. Çeken, eğiten, yetiştiren, kendi kendine şöyle öğüt vermiş biri, boş yere de değil ama. Neysen o ol. Bu şekilde çıkabilir insanlar benim yanıma. Şimdi felç geçirme zamanında geldiğini haber verecek işaretler bekliyorum da batmam gerek. Fakat şimdilik batmıyorum. Bu yüzden kurnaz, küçümser bekliyorum bu dağ başında. Sabırlı değilim, sabırsız da. Daha çok dayanamadığı, tahammül etmediği için sabrı da unutmuş biri. Çünkü kaderim bana vakit bırakıyor, beni unutmuş olmaya. Oturup koca bir taşın üstüne gölgede sinek mi avlıyor? Beni koşturup zorladığı yok. Şaklabanlık, hınzırlık etmek için zaman tanıyor bana diye. Severim sonsuz yazgımı, dağ başına balık tutmaya çıkmam bu yüzden. Olmuş mudur bugüne dek yüce dağ başlarında balık tutan? Burada istediğim, yaptığım şey delilikse de aşağılarda bekleye bekleye ağırbaşlı olmaktan, yeşerip sararmaktan iyidir. Beklediğimden kızgın homurtular çıkaran biri, dağlardan bağıran kutsal bir fırtına koylara, dinleyin, dinlemezseniz Tanrı'nın kırbacıyla kırbaçlarım sizi diye bağıran biri olmaktan.
Böyle kızgın insanlardan nefret ettiğimden değil, onlar gülünçtürler. Ya şimdi konuşurum ya da hiç konuşmam diye tutturan bu büyük, gürültülü davulcular fazla sabırsızlar. Lakin ben ve kaderim ne bugüne sesleniyoruz ne de aslaya. Sabrımız, vaktimiz var daha konuşmak için. Elbet bir gün gelecektir, geçip gitmeyecektir. Zaman geldiğinde uçup gidemeyecek olan nedir? Büyük Hazarımız, büyük uzak insan sultanlığımız, bin yıllık saltanatı Zerdüşt'ün. Nicedir bu uzaklık, bana ne? Daha az keskin değil ki. Ben her iki ayağımla sımsıkı duruyorum bu temelin üstünde. Sonrasız bir temel üstünde, sert, çok eski kayalar üstünde. Bütün yerlerin fırtına siperine gelir gelircesine geldiği, nerede, nereden, nereye diye sorduğu bu en yüce, en sert, en eski dağ bayırında. Burada gül, benim parlak, sağlam hınzırlığım. O parıltılı alaycı kahkaham bırak yücelerden aşağı. Yemle, pırıltınla en güzel balıkları bana. Bütün denizlerde ne varsa benim olan, nesnelerde benden olan ne varsa tut benim için onu, bana getir. Ben balıkçıların en hınzırı bekliyorum. Dışarı oltam dışarı, aşağı aşağı, yemi mutluluğumun, damlat en tatlı kırağını ey yüreğimin balı. Saplan bütün kara dertlerin karnına oltam. Gözüm açıklara, açıklara. Ah kaç deniz var etrafımda. Ne bu tan sökümü insanın geleceği böyle. Üstümdeki bu gül rengi sessizlik de ne? Ne bulutsuz sessizlik. Yardım çığlığı. Ertesi gün hayvanları yiyecek bal getirmek için ormanda gezinirken Zerdüşt de yine mağarasının önünde oturuyordu. Zerdüşt eski balı son damlasına kadar tüketmiş, savurganlık etmişti. Zerdüşt öylece oturmuş, elindeki değnekle gölgesini yere çizerken, düşünürken bunu yapan kendisi değildi. Ansızın irkildi, geriledi. Kendi gölgesinin yanında bir gölge daha seçmişti. Hemen doğrulup ayağa kalktığında ne görsün? O kahin, kahin yanında. Bir vakitler sofrasında ağırladığı büyük yorgunluğu bildiren, hepsi bir, her şey geçmiş, her şey boş diyen kahindi o. Lakin yüzü çok farklıydı. Gözlerinin içine bakınca Zerdüşt'ün kalbi yerinden oynadı. Ne tekinsiz bildiriler, gri şimşekler geçmişti bu yüzden. Zerdüşt'ün içinden ne düşündüğünü anlayan kahin, Zerdüşt'ün aklındakileri yok etmek istercesine yüzünü sildi eliyle. Zerdüşt bile aynı şeyi yaptı. İkisi de bu şekilde yavaşça toparlanıp güç buldukça birbirlerini tanımak için tokalaşıp bakıştılar. "Ey büyük yorgunluğun kahini, hoş geldin," dedi Zerdüşt. "Bir vakitler benim sofra arkadaşım, konuğum olman boşa gitmesin. Bugün de benim konuğum ol, yaşlı, neşeli bir adamın seninle sofraya oturmasını bağışla." "Yaşlı, neşeli adam mı?" dedi, bilici başım sallayıp. "Kim olmak istiyorsan onu ol Zerdüşt.
Burada fazla vaktim yok. Yalanda sandalın karada bekliyor olmayacak. Ben mi karada bekliyorum diye sordu gülerek Zerdüşt. Dağının etrafındaki dalgalar dedi kahin. Giderek yükselirler. Büyük sıkıntı, çile dalgaları. Yakında seni sandalım da kaldırıp götürecek. Bu sözlere sustu, şaştı Zerdüşt. Duymadın mı diye sürdürdü kahin. Fışkırarak kükremiyor mu derinliklerden sesi? Zerdüşt bir daha sustu, kulak kesildi. Upuzun bir çığlık sesi işitti. Sonra uçurumların birbirine saldığı, birbirine geçirdiği, hiçbiri kendisine almak istemiyor bu çığlığı. O kadar uğursuzdu yankısı. Ey uğursuz çenebaz dedi Zerdüşt sonunda. Yardım çığlığı bu. Bir adamdan gelen, belki de kara bir denizden gelmekte. İyi ama bana ne bir insanın derdinden, bana ayrılmış son günaha ne dediklerini biliyor musun? Merhameti dedi kahin coşkun bir yürekle kaldırıp iki elini de yukarı. Ey Zerdüşt, son günahına ayartmaya geldim seni. Bu sözleri yeni söylemişti ki çığlık bir daha yankılandı. İlkinden daha uzun, daha kederli ve daha yakın. Zerdüşt, duyuyor musun diye bağırdı. Bu çığlık seni istiyor, tam zamanıdır. Bunun üzerine sustu Zerdüşt. Zihni karışmıştı. Kararsız bir şekilde sordu. Beni çağıran kim ola ki? İyi bilirsin kim olduğunu, dedi kahin. Niye kendini saklıyorsun? Seni çağıran yüksek insandır. Yüksek insan ha, dedi Zerdüşt. Tüyleri diken diken olmuştu. Ne istiyor? Yüksek insan ha? Ne istiyor buradan? Kanter içinde kalmıştı. Lakin kahin Zerdüşt'ün sorusunu yanıtlamadı. Kulağı derinliklerdeydi sürekli. Ama sessizlik uzayınca arkasına baktığında Zerdüşt'ü ayakta titrerken gördü. Acılı bir sesle "Ey Zerdüşt" diye aldı sözü. Başı mutluluktan dönmüş bir adam gibi görünüyorsun. Hora tepin eğer düşmeyi istemiyorsan. Hora tepsen önümde sağa sola sıçrayarak bütün oyunlarını göstersen de bana kimse bak son neşeli insan hora tepiyor diyemeyecek. Onu burada aramaya çıkan boşuna çıkmıştır bu yüksekliğe. Burada mağaralar bulur, evet kovuklar, saklı kişiler için saklanacak yerler. Fakat mutluluk madenleri, gömü odaları ya da yem altın damarlarım bulamaz mutluluğun. Mutluluk canlıyken gömülmüş, böyle tek başına kimselerin arasına nasıl bulunsun? Ben son mutluluğu mutlu adalarda, en uzaklarda, kayıp denizler arasında mı aramalıyım? Önemli değil, bir işe yaramaz, arama. Çünkü mutlu adalar diye bir yer yok. Kahin içini çekip durdu. Lakin son defa içini çektiğinde Zerdüşt bir uçurumdan aydınlığa çıkan biri gibi ışıldadı. Kalbi güvenle doldu. Hayır diye bağırdı üç kez, sakalını sıvazladı. Ben daha iyi bilirim onu. Var daha mutlu adalar. Bu konuda konuşma sen ey iç çeken dert kuması. Bu hususta su sıçratmayı, kuşluk vaktinin yağmur bulutu. Senin derdinle ıslanmış, köpek gibi sırılsıklam olmuş değil miyim ben?
Kurulanayım diye silkiniyorum işte, kaçıyorum. Buna şaşırma, kaba mı buluyorsun beni? Benim konağım ama burası. Şu yüksek insanına gelelim. Peki, hemen arayacağım onu o ormanlarda. Oralardan geliyordu çığlığı, uğursuz bir hayvan saldırmıştır belki. O, benim vatanımda bir zarar görmemeli. Etrafımda birçok uğursuz hayvan var. Zerdüşt bunları söyledikten sonra döndü. Kahin, ey Zerdüşt, ne haşarasın sen? Benden kurtulmak istediğini biliyorum. Benimle kalmak yerine ormana gidip uğursuz hayvanlara tuzak kurmayı seçiyorsun. Ne işine yarar bu? Ne de olsa akşam yine yanında bulacaksın beni. Mağaranda oturacağım ben. Sabırlı bir kütük gibi bekleyeceğim seni. Dediğin gibi olsun diye bağırdı Zerdüşt. Mağaramda benim olan her şey senindir de. Lakin orada bal bulursan yala gitsin. Ey homurtulu ayı, yala ki tatlansın gönlün. Çünkü akşama ikimizin de neşesi yerinde olmalı. Gün bitti diye keyfi yerinde, sevinçli. Benim de oynayan ayım olacak. Hora tepeceksin şarkılarımla. Niçin kafanı sallıyorsun? İnanmadın mı? Öyle olsun koca ayı. Asla unutma, ben bir kahinim. Ve böyle buyurdu Zerdüşt. Krallarla konuşma. Dağlar, ormanlar arasında yol almaya başlayalı bir saat olan Zerdüşt, birden garip bir topluluk gördü. Tam da ineceği yoldan taçlar, kırmızı kemerlerle donanmış, süslü iki kral geliyordu. Önlerinde yüklü bir eşek vardı. Zerdüşt şaşkın. Ne arıyor bu krallar ülkemde dedi. Hemen bir çalının ardına sindi. Ama krallar ona yaklaştığında kendi kendine konuşurcasına çok tuhaf, nasıl oluyor bu? İki kral ama sadece bir eşek görüyorum. Krallar durdular. Sonra sesin geldiği yere baktılar, gülümseyerek bakıştılar. Bizim oralarda böyle şeyler düşünülür dedi sağdaki kral, ancak söylenmez. Ama soldaki kral dudak büküp bir keçi çobanıdır belki dedi. Kayalar, ağaçlar arasında uzun zaman kalmış biri. Toplumdan uzak kalmak da terbiyeye zarar verir. Terbiye mi? Dedi öteki kral hışımla. Biz neden kaçıyoruz peki? Terbiyeden değil mi? İyi toplumumuzdan değil mi? Keçi çobanları, yalnızlar arasında yaşamak iyidir, yaldızlı, yalancı kalabalıkla yaşamaktan. Dese de bu kalabalık kendine iyi toplum. Asiller dese de kendine. Orada her şey öncelikle kan, eski hastalıklar, hastalıktan da beter madrabaz hekimler yüzünden bozulmuş. Bence en iyisi, en değerlisi sağlam bir köylüdür. Kaba saba, açık göz, inatçı metin.
Budur en soylu tür bugün. Köylü en iyisidir. Köylülerin soyu hükümdar olmalı. Ama bizimki kalabalıkların ülkesidir. O kadar da aldanmaya niyetim yok. Kalabalık yamalı bohçadır. Kalabalığın bohçacısı. Burada her şey karışmıştır birbirine. Evliyası, alçağı, beyi, Yahudisi, bin türlü hayvan. Terbiye mi bozuktur, düzmecedir bizdeki her şey. Saygı göstermeyi bilen yok artık. Bizim kaçtığımız bu işte. Yılışık köpeklerdir, yaldızlayan hurma yapraklarını. Boğuyor bu iğrenti beni. Biz krallar da yapaylaştık. Bezenerek atalarımızın görkemli saraylarıyla gizledik kendimizi. En ahmak, en aç gözler için bugün iktidar alışverişi yapan herkese eğlencelik nesneler olduk. Başta gelenler değiliz biz. Fakat onları temsil etmek zorundayız. Bıktık yalandan, tiksindik. Kaçtık serserilerden, o çığırtkanlardan, bütün eli kalemli sineklerden, kokusundan çerçilerin, öfkeli çırpınışlardan, kokulu ağızlardan, serseriler arasında yaşamaya yuh. Yuh olsun başta gelenleri serseriler arasında temsil etmeye. Ne kadar iğrenç, ne kaldı biz krallarda? Sözün burasında eski hastalığın depreşti yine dedi soldaki kral. Zavallı kardeşim, iğrenme nöbetine yakalandın. Ama biliyorsun bizi dinleyen biri var. Göz kesilmiş, konuşulanlara kulak kabartmıştı Zerdüşt. Saklandığı yerden hemen doğruldu, krallara doğru yürüyüp, sizi size seve seve dinleyen Zerdüşt'tür. Bir zamanlar ben kralların nesi kaldı diyen Zerdüşt'üm. Affedin, siz birbirinize biz krallarda ne kaldı deyince sevindim. Ama burası benim ülkem, benim krallığım. Ülkemde aradığınız nedir? Fakat benim aramakta olduğumu yolda bulmuşsunuzdur belki, yüksek insanı. Bu sözleri duyan krallar bağırlarını dövdüler. Aynı anda tanıdı bizi dediler. Bu sözlerle kalplerimizin koyu karanlığına işledin. Anladın derdimizi. Evet, yüksek insanı bulmak için yola çıktık. Bizden yüksek insanı. Kral da olsak ona götürüyoruz bu eşeği. Çünkü yüksek insan efendisi de olacaktır yeryüzünün. Bütün insanlığın yazgısında yeryüzü güçlülerinin önde gelenler olmaması çok acıdır. Bundan dolayı uydurmadır her şey, çarpık ve canavarcadır. Bir de onlar sonuncu insanlar, insandan daha hayvansalar yükselir o zaman değeri yığınların, yığınla. Erdemi bile şöyle buyurur sonunda, bak ben erdemim sadece. Neler de duyuyorum dedi Zerdüşt, bunca bilgelik bulunsun krallarda, bayıldım. Bir türkü yakmak geliyor içimden, kulağım okşamayacak da olsa herkesin türküsü bu. Unuttum çoktan, uzun kulaklıları dikkate almayı. Haydi bakalım.
Ama burada ne olduysa eşek bile dinlenip anırdı. Zamanın birinde, belki milattan sonra bir de şöyle demişti kahin kadın, içmeden sarhoş. Kötü gidiyor işler, ne acı, çöküntü. Bu kadar battığı görülmüş mü dünyanın? Orospu oldu Roma, üstelik orospu yatağı şimdi. Sezar sığır oldu çıktı. Tanrı ise Yahudi. Zerdüşt'ün bu dizelerini beğendi krallar. Sağdaki kral, ey Zerdüşt, seni görmeye çıkmakla ne iyi ettik. Düşmanların seni kendi aynalarında gösterdiler bize. Bu aynalardan şeytan suratınla, alaylı gülüşünle bakıyordun. Korktuk senden. Neye yaradı bu? Özdesiylesin kulaklarımıza, yüreklerimize işliyor sürekli. Şöyle dedik. Nasıl göründüğünün ne önemi var? Dinlemeliyiz onu. Barışı yeni savaşlara araç olarak seveceksiniz. Kısa barışı uzun barıştan daha fazla seveceksiniz şeklinde öğreten kişiyi. Şimdiye kadar böyle sözler etmemiştir kimse. Nedir iyi? İyidir yürekli olmak, kutsayan her şeyi, iyi savaştır. Bu sözler geldikçe kulaklarımıza ey Zerdüşt, atalarımızın kanı kaynıyordu damarlarımızda. İlk yazın eski şarap fıçılarının seslenişi gibiydi bu. Kırmızı benekli yılanlar gibi birbirine girdiğinde kılıçlar, hayata bayılırdı atalarımız. Her barış güneşi onlara sönük, soğuk gelirdi. Uzun barıştan utanırlardı. Gördükçe duvarlarda şimşek gibi ışıldayan kurumuş kılıçları nasıl da içlenirdi atalarımız. Onlar da kılıçlar gibi susarlardı savaşa. Kılıç dediğin kan içmek ister, parıldar arzuyla. Böyle büyük isteklerle konuşur atalarının ruhları üzerine gevezelik ederken krallar. Hiç de küçük olmayan bir arzuya, onların bu hevesli hallerine bakıp eğlenme arzusuna kaptırdı kendini. Karşısında gördüğü bu kralların yaşlı incelmiş yüz hatlarıyla barışsever krallar olduğu anlaşılıyordu. Ama kendini engelledi. Haydi dedi, oraya gider bu yol. Zerdüşt'ün mağarası karşıda. Uzun sürecek bugünün akşamı. Fakat şimdilik acil bir yardım çağrısı var. Gitmeli, sizlerden ayrılmalıyım. Mağaram onurlanır, içinde krallar oturur, beklerse ama uzun zaman beklemeniz gerekecektir hiç kuşkusuz. Ne önemi var, beklemeyi öğrenmek için daha iyi yer mi olur? Bu zamanlarda saraylarda kralların tek erdemi olan erdeme bekleyiş demiyorlar mı? Ve böyle buyurdu Zerdüşt.